Herkese tekrardan selam dostlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de bedava elmas alacağız dostlar. Yani bu nasıl olacak hemen sizlere göstereyim.
otuz bir.
Şimdi ustalık görevlerinde belirli bir yere geldikten sonra daha güzel ödüller vermeye başlıyorlar. Bu arada arkadaşlar bu videoda o kadar montaj olmayacak. Önceden bir söyleyeyim dedim dostlar. Mesela şimdi bir ustalığa girelim abi. Tomruk'tan başlayalım. Mesela yüz elli elmas veriyor burada. Hasara bağlı. Mesela arkadaşlar burada da neredeyse hepsinde yüz elli taşa ulaşmışım dostlar.
otuz bir.
Yani böyle böyle gide gide şu an dokuz yüz taşım var arkadaşlar. Ve sizlerle bir iki maç yapıp hemen şöyle yüz elli taşımızı alacağız abi. İsterseniz ilk maçımıza geçelim dostlar. Oğlum bunu bunu boş verin de benim destem max altınım yok lan.
Bu arada dişim yok.
Hemen şöyle birebir müsabakaya girelim.
Ama sen şu sokak röportajında hem gerçekleri hem de önünü görmeyen çocuğa benziyorsun. Amına koy.
Oğlum onlar kuleye vuramaz ya. Vallahi vuramaz lan kuleye. Vurma mini Pekka. Mini Pekka oğlum vurma lan. Vur. Vurma mini Pekka ana.
Anasını amına koyayım gelmezse.
Arkadaşlar bu maçta bok gibi hamleler yaptığım için bir sonraki maçı geçelim hemen. Bu Clash Royale oynarken konuştuğum ikinci video.
Bu arada dişim yok.
O yüzden de yani konuşurken odaklanmak biraz zor olabilir benim için.
Falan filan.
O yüzden dediğim gibi pek riske girmek istemiyorum.
Bu arada dişim yok.
Açtığımız zaman tamam, onu bir öldürsen çok iyi olur ya.
Bu arada dişim yok.
Belki iki kere vuracak.
Bu arada dişim yok.
Aynen bir kere vurdu. Şöyle bir alev topu atalım ya. Çünkü mızraklı goblinler yavaş yavaş bayağı hasar veriyor ya. Şu mızraklı goblinleri hiç sevmiyorum abi. Onu Valkyrie'ye saklayacaktım da. Cehennem ejderhası geldi. Adam ikisini çok aceleci kullanıyor.
Anasını amına koyayım.
Oğlum şu kanalı artık bin abone yapın ya.
Yeter ya! Yeter ya!
Onun iksiri umarım bitmiştir. Evet iksir bitti ama iskelet odusu var. Biz ondan daha çok vuracağız. Tamam güzel. Nereye? Aynen tamam. Mızraklı goblinleri muza saklarsa sıkıntıya gireriz demiştim. Buz ruhu direkt ölecek orada zaten. En arkadan bir silahşör deneyeceğim. İnşallah büyüsü yoktur. Valkyrie falan var. Şöyle bir top atsak mı acaba ya? Valkyrie topa dönecek. Dönmedi. Ah be abi. Oraya iskelet odusunu atar demiştim ama neyse.
Şu an güzel gidiyoruz ya aslında. Ama rakip bayağı bir baskılı oynuyor. O yüzden biraz tırstım abi ya.
Kanka benim şarj aletini gördün mü ya?
Topu da yanlış attık. İkisine de çarpması için. Tamam abi, kazandık biz. Şöyle iyi oyundu diyelim ve maçı bitirelim dostlar. Deste abi ya. Yani burada ben güzel oynamadım. Rakip çok kötü oynadı. Şöyle görüyorsunuz, ustalık görevini yavaş yavaş hasar vermeye başladık. Ben bunun bir tamamlayıp gelirim dostlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iskelet görevini tamamladık abi. Hemen şöyle bir elmasımızı alalım. Aynen. beşinci level oldu. beşinci levelde de baya güzel gözüküyormuş bu arada. Yani TikTok'tan görmüştüm. altıncı level olunca mor gibi gözüküyor. Her neyse. yüz elli taşımızı alalım ve kaç taşımız oldu abi? bin elli iki taşımız oldu arkadaşlar. Ben bunları turnuva için kullanacağım arkadaşlar.
Yasaklar geri gelecekmiş. Anasını amına koyayım gelmezse. Amına.